Oha! Sarımızı gördünüz. Burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün ormanda yenilenmiş Naafiri'yi oynayacağız. Riot dedi ki şu Naafiri'yi bir değiştirelim abi. W'su ile ultisi yer değiştirdi gibi bir şey oldu. W'yu basıyorsun, fazladan tazı çağırıyorsun. Hedef anlamaz oluyorsun, hareket hızı kazanıyorsun. Ultinde de W'de olduğu gibi rakibi atlıyorsun. İnterneti neden bipiyorsunuz MK yazmış. Yapan kişi zaten belli, biliyorsunuz bunu arkadaşlar. Bu konu hakkında da konuşmamı istiyorsanız ufaktan bir siyaset yapabiliriz. LoL'e yeni sistemler geldi bu arada. Hileciler artık banlanınca size LP'ler geri gelecekmiş. Naafiri'nin 7 buff'ları da şöyle görebilirsiniz. Nerf demiş bu arada. Q'muz ileri doğru bir şey fırlatıyor Naafiri. Sonra kurtlar zıplıyor falan. Çok zor bir yetenek değil. Ya, tutturması zor tabii ki de yani orman dönerken zor değil anlamında. Yani o arkadaşlar onu kese dursun. Gelelim. E'miz aynı mı? Evet, E'miz aynı. Böyle reworklenmiş şeyler olunca sizlerle birlikte denemek istiyorum arkadaşlar. O yüzden hani sorguluyorum şu aynı mı bu aynı mı diye. Pasifini zaten biliyorsunuz, yanımızdaki tazılar. Naafiri'nin nasıl olayı. Girdiğim ve eşya dizilimini de sağ tarafta görebilirsiniz. Şöyle vuralım, E'mizi atalım. Q. Bir Q daha. İlk kan biraz hızlı dökülmedi mi ya Nasus'cum? W bir basalım bakalım. Bizim bölgemizde avlanan bu aptal da kim diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Daha çok kurdumuz var. Ignite hatta halde kesemedi. 1v1'de Shaco kesen karakter yapmışlar. Ben sevmeye başladım açıkçası. Ha, Voli'yi de keseriz. Güzel, güzel öldü. Oğlum fazla vuruyoruz ha. Riot bana Naafiri'yi sevdirecek misin yoksa? Artık ama önemli olan bir detay var. W doğru kullanmanız lazım. Mesela buraya bir gelelim. Köpkelerimle geldik, bir şeyler yaptık. Baştan oynayacağız. Shaco.
Lan onu tuttursan. Arkadaşlar şakasız karakter gerçekten çok eğlenceli olmuş. Eski haline göre daha çok sevdim. Oha, kulemizin canı 2. Nasus 9 CS. Oyun nasıl böyle bu hale geldi? Ben buraya abartmayacağım. Hızlıdan bir base'imizi atıyoruz. Şimdiden videoya like atıp hype puanınızı atmayı unutmayın. Hype puanları gerçekten önemli. Destekleyici olursanız video önerilir. Arama çekelim. Eskiden de bunu alıyorduk zaten. Oyundaki ilk kuleyi verdik. Top lane'e bir şey yapmak istesem yapamıyoruz da ya. Shaco buraya zıplama ya lütfen. Güzel, ultimiz geldi. Oğlum çok güçlüyüz lan. Aa, ayakkabı görevi gitmiş. Güzeldi. Bence Morgana da halen çalıda base atıyor ama. Hadi kaçmış gibi izin verelim. Q attıktan sonra E basmamamız lazım. Ben bu hatayı çok yapıyorum Naafiri oynarken. Saldırın oluşlarım. Valla düşünen Riot'ur iyi düşünmüş ya bu build'e. Yetenek kiti değişimini. Gördünüz mü? Çok basit. Ultiyi de bir daha basabiliyorsun. Ulan Nasus kill aldı. Eli Q atma ya buraya. Güzel. Cooldown ayakkabısı çektik. İlerliyoruz arkadaşlar. Ejderi almayacağız tabii ki. Gideceğiz kurtçukları alacağız. Duvardan zıplıyor muydu bu yetenek? Evet, güzel. Ne yapacağız şimdi? Voli'nin hata yapmasını bekleyeceğiz.
Çarçakal üzerine salacağım şimdi seni voley. Şuraya bir yardım pingi.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Ölür dedim de yani. Adamlar mid lane'e gelmiş. Arkadaşlar çok çok zor bir oyundayız ya. Bu ultimizi bozdu. Ve saçma sapan bir ölüm yaşadık. Şu an Morgan attığı roamlarla oyunu domine ediyor gördüğünüz gibi. Gelin bir oynamayı deneyelim. Lan bir Nasus yüzünden var ya o kadar can sıkıcı bir oyuna düştük ki.
Kulen yerle bir oldu.
Shaco burada mıdır? Oğlum Naafiri birazcık sanki şey benzetmeye çalışmışlar ha. Yorick Jungle.
Son nefesini verdi.
Ve Shaco bile kasıldıysa artık vay halimize. Geldim Ejder'e başladım. Böyle sıkıntılı bir takımla bile kazanabiliyorsak bu oyunu helal olsun bize. Miss Fortune gitti shutdown'u Shaco'ya verdi. Oyun başında yendiğim rakibim şu an güçleniyor. Nasıl agresif oynamalıyım ben de tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Ama şimdi Jinx'i bot lane'de görürsem tekleyeceğim. Yine de kesebildik, güzel. Oo, FF atıldı.
QQ yaptıysanız bence elinizi bir daha basmayın. Bekletin. Hem kaçmak için lazım olabilir. Ben şu an anladım bu karakterin olayını. Böyle voleye doğru ilerleyelim.
Bir rakip katledildi.
Uf, hasara bakın.
Seriye bağlı.
Bence Naafiri'ye bir şans verin arkadaşlar ormanda. Sizi üzmeyecektir. Çünkü beni şu an üzmüyor. Bak vadiyi de çok rahat alabiliyor çünkü vadi küçüklere vuruyor. Gayet güzel. Kötü oynadığım yerler illaki olacaktır. Onun için kusura bakmayın. Ben zaten kötü bir oyuncuyum, bunu her zaman söylüyorum.
Bir rakip katledildi.
Ama hatalarımdan da ders alırım. Gördüğünüz gibi düzelttik ve güzelce oynuyoruz.
Buraya kadar.
Jinx 2 skor aldı. Bir tane shutdown mı? 2 shutdown aldı. Yani birini oyundan düşürüyoruz, diğeri oyuna geri dönüyor.
Kulen yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Yok, ikinci Q'yu atamadık. Sıkıntı var mı? Tabii ki yok. Seril'de çekelim. Seril de rakibin hareket hızını alacak. Buradan da hareket hızı gelecek. Mükemmel bir combo. 1-3, 2-5. Bot lane'imiz de 8-5 oynuyor. 3 eşya vol 1. Bu arada arkadaşlar Seril de bu yamada bir buff yedi. %35 zırh delme veriyor ama verdiği yetenek hızı azaldı. 22'den 15'e düştü. Atakan çıktı. Atakan da rahat alır bu karakter. Bir de vadiyi koyalım. Orada bir zaman kaybetsinler. Ben de gideyim Atakan'ı alayım. Küçükler hasar yemiyor mu lan?
Takımından biri katledildi.
Arkadaşlar canımız inmeden Atakan kestik. Bayağı bozuk. Bir tık yanlış oynuyoruz sanki ya.
Takımından biri katledildi.
Öldü güzel. O da öldü. Bir defa mı yenileniyor peki? Verdiğimiz ejder de okyanus ejderi de inanılmaz önemli değil. Gelin Jinx'imizi keselim. Bir anda tek yiyecek bu arada, izleyin.
Takımından biri katledildi.
Köpkeler kesiyor. Böyle kayıtlamanız da lazım. Sonuçta damage'i siz atmıyorsunuz. Köpekler atıyor. Eskisine göre gerçekten muazzam olmuş. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Şöyle bir geliyorum, pingini atayım. Bize sanki bir yılan dişi de lazım.
Bir rakibi katletti.
Fight'a girebiliyorsun. Fight'tan çıkabiliyorsun. Bir şampiyondan daha ne istersin ki? Arkadaşlar bu şampiyon çok fazla can yakacak, haberiniz olsun. taowb'i onayladı, puanladı. Şu gelen wave'i de alalım.
Rakip seriye bağladı.
16 leveliz. Base'imizi atalım.
Buraya kadar.
Seni bitirsek. Video oynanır mı?
Bir rakip katledildi. Buraya kadar.
Lan bro yavaş atın low.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hayvan oğlu hayvan Volibear'a bir şey yapamadık ya. Şu Jinx'e doğru ilerleyeceğiz.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Rakip ikiledi.
Yok arkadaşlar bu kadar oluyor ya. Bize bir tane yılan diş lazım, şu an fark ettim. Bunun kalkanı var, bunun kalkanı var. Bunun kalkanı var, bunun da kalkanı var. Adam AP nasıl kasıyor ya? Sürümüz 7 kişi oldu, hadi bakalım. Maksimum 7 mi oluyor o zaman? Hasarımızı gördünüz.
Bir rakibi katlettin. Bir rakip katledildi.
Şimdi geleceğiz, voleye bir oynayacağız.
Rakip ikiledi.
Takımından biri katledildi.
Oğlum eleman Terminator lan cidden.
Bir rakibi katledildi.
<laughs> Sinirlendi bak, AMK ucubesi ya yazıyor. Böyle bir barona girsek ne olur? Bayağı solo baron yapıyor yani karakter. Nasıl anladı lan orada olduğumu? Arkadaşlar W'nuzun bir kötü yanı var. Şu an fark ettim ben. Hani kurtları çağırıyorsunuz, damage'inizi arttırıyorsunuz ama bu sefer de şey yeteneğinizi elinizden alıyorsunuz. Görünmez olabilme. Hani hasar yememe olayı var ya. Beraber karakterin artısı ve eksilerini görüyoruz. Umarım hoşunuza gidiyordur. Yemek yiyenlere de afiyetler olsun. Bu aralar gelen like'larımız 2000'e kadar düştü.
Bir rakip katledildi.
Destekleyici olun arkadaşlar. Yükseltelim. Sadece bir saniyenizi alıyor ama algoritmaya giriyoruz. Ana sayfaya düşüyoruz. Teşekkürler. Geldim burada bir kıyım yapalım hadi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oha!
2'de 2.
Kalkanlarını aldık.
Bir rakip katledildi.
Jungle Diff ya lafı da geldi. Çok feci yazdı bir de üzerine.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Neyse, Naafiri'yi çok severseniz devamını çekerim. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı.
Takımın bir inhibitörü
Ben oynarken çok eğlendim. Devamını da oynamak istiyorum ama ufaktan bitirelim.
Takımın bir inhibitörü Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Arkadaşlar hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Yüksek elo videolar devam edecek bu arada, haberiniz olsun. Bu aralar deneyeceğim. Hasar tablosundayız. Yenilenmiş Naafiri ile oynadık. Eğlendik. Güzeldi. 15-4-6. 15.200 altın. Hasar tablosuna geldiğimizde de 40.300'de koskocaman bir yükselene bir güzel diktik. Karakter muazzam olmuş. Eski halinden 1000 kat daha iyi. Ben uzatmayacağım. Güzel bir gün geçirin. Kendinize mükemmel bakın. Sağ kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.